Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'nde Türkiye'nin ikinci rahim nakli operasyonu başladı. Antalya'nın Alanya ilçesinde oturan Havva Erdem'le eşi Şükrü Erdem, nakil öncesi organ nakli merkezindeki ekip tarafından bilgilendirildi. Operasyon için hazırlanan Havva Erdem'e kaldırıldığı hastanede beyin ölümü gerçekleşen kırk yaşındaki kadının bağışlanan rahmi nakledilmeye başlandı. Operasyonu Türkiye'nin ilk yüz çift kol ve dünya ilk rahim nakli ameliyatını gerçekleştiren Rektör Profesör Doktor Özlenen Özkan gerçekleştiriyor. Rahmi olmadığı için hamile kalamayan Derya Sert'e yirmi üç yaşındayken yine Profesör Doktor Ömer Özkan'ın başkanlığındaki ekip tarafından sekiz Ağustos iki bin on birde yedi saat süren operasyonla kadavradan rahim nakledilmişti. Sert, tedavilerin ardından geçen yıl hamileliğin yirmi sekizinci haftasında yedi yüz altmış gram ağırlığında erkek bebek dünyaya getirmişti.